Merhaba kardeşler. Bugün çadırı nasıl kuracağımızı göreceğiz, tamam mı?
Evet arkadaşlar, sizin için çadır bölümünü bitirmiştik en son ama çadırın nasıl yapılacağını göstermedik. Bugün de çadırın nasıl yapılacağını göstereceğiz. Denizciğim, şimdi ilk, ilk önce minderle başlayalım.
Evet. Şimdi kamerayı bence şuraya koyalım. Çünkü
Buraya mı? Müzik kutusunun üstüne mi?
evet, ya da buraya.
Ben elimde tutsam daha iyi olmaz mı?
Ama ikimiz ya, ama ben senden yardım olacağım ve
Aynen. Yok, hayır. Ben aynamdan kamerayı tutarken sana diğer eşyaları da tutacağım.
tamam, sen her şeyi buradan at.
Oho, burası çok dağınık.
Biz de pizza sipariş etmiştik.
Evet.
Bu örtü daha ağırmış.
Ay, düşüyordum az kalsın. Ay.
Bana at.
Al.
Şimdi oraya bitirdik. Şimdi minderi alacağız. Can da bana üç tane sandalye getirecek.
Evet arkadaşlar, ben Deniz için yardım yardım olarak e, sandalye getireceğim. Şu top ne be? Yoga topu ne arıyor burada? Yok. E, sandalyeler nerede? Ha, burada. Ay, a, a, düştüm. Ay. A.
Haydi.
Tamam.
Tamam. Ay. Ay. Kaldım.
Ne?
Kaldım.
Birazcık bekle. Al. Çıkardım seni. Kamerayı ters tutuyorum bak senin için.
Tamam. Oh, kaldım.
Bence bırak. Bence o örtü, bence o minderi bırak da biz şimdi eşyaları getirelim. Sonra da sonra da artık
Sen bana oradaki üç sandalyeleri ver.
tamam.
Ben de Çok kalın.
Al birinci sandalye. İki ve üç. Çocuklar, sizin için video çekiyoruz. Emeklerimi harcıyoruz. Ve abone olmadığınızı görüyoruz. Sadece dört tane abonemiz var.
Evet.
Lütfen abone olursanız çok sevinirim.
Ve ben sizi izliyorum, söyleyeyim.
Şöyle arka tarafı göstereyim kameradan.
Böyle üç tane sandalyeniz varsa böyle koyuyorsunuz. Minderi koyuyorsunuz. Böyle koyuyorsunuz. Büyük değil, büyük değilseniz o zaman üstünde oturabilirsiniz. Büyükseniz oturamazsınız. Çünkü altı geçebilirsiniz. Kardeşiniz varsa üstte oturabilir.
Evet.
Çünkü
Kardeşiniz varsa üstte oturabilir. Yetişkinler altta oturabilir. Çocuklar üstte oturabilir.
evet, çünkü bu büyük kişileri tam tutamaz söyleyeyim.
Büyük kişileri alamaz. Gerçi, gerçi çadır bölümün ilk bölümünde ben videoyu kapatırken düşmüştüm hatırlarsanız. O yüzden sağlam olmayabilir sizinki de aynı şekilde. O yüzden birazcık dikka- dikkatli olmanızı tercih ederim. Değil mi Deniz?
Evet. Ve böyle ilk yastıklarımızı alıyoruz sonra. Ya, böyle koyuyorsunuz. Bir tane daha varsa o zaman onu aynı şekilde bir yanına koyacağız. Değil mi Can?
Evet. Ben seni kameradan çekiyorum.
Ve sonra bittiyse daha güzel yapmak istiyorsanız o zaman böyle yapacaksınız.
Güzel ya.
Burada bir tane yastık ve buraya bir tane yastık. Şöyle koyulamıyor. Buraya bir tane yastık. Ve su, su dümdüz gibi bir, görünen bir şey varsa buraya koyun, düşersiniz. Çünkü lazım olacak size.
Bu arada siz bazen bizim videomuzu izliyoruz da siz bize abone olmuyorsunuz izleyip, değil mi Can?
Evet. Siz bize neden abone olmuyorsunuz? Lütfen abone olursanız çok sevinirim.
Biz daha yeni başladık da.
Biz daha YouTube'a yeni başladık.
Yani dün.
Yani dün başladık YouTube'a.
Ve
Birkaç bir birkaç hazırdan video vardı. Onu ben yükledim.
buradaki örtüyü alıyoruz.
Ay, hayalet gibi oldun Deniz. Deniz hayalet gibi oldun.
Buradaki örtü.
Üstüne binince şimdi şey oluyor.
Körebe mi oynuyorum?
Körebe mi oynuyorsun? Ne yapıyorsun Deniz ya?
Ha, yanlış yaptım. Şu altı gidiyoruz.
Ben seni alttan çekiyorum. Alt, alt tarafı karanlık ama sorun yok.
Görüyor musun beni?
Bir dakika. Örtüyü koyduktan sonra test edeceğim. E, pek göremiyorlar ama yine de görüyorlar.
Şimdi böyle örtüyü, pislikler varsa o zaman böyle örtüyü alıyorsunuz. Böyle pislikleri seriyorsunuz. Ondan sonra onun diğer tarafına aynısını yapıyorsunuz. Kediniz de varsa kediniz tabii ki de üste çıkar en çok. Çünkü benim kedim çıkıyor. Sonra böyle böyle olabilirsiniz. Can ya uyumak istemedi. Çünkü o yani pek alışkan değil. Yani arkadaşsız. Ama ben üstte uyudum yani. Kedi gibi. Tamam.
Şimdi sırada ne var?
Şimdi da böyle bitti. Ve şimdi size bir şey göstereceğiz. Biz bunu hep yapıyoruz. O yüzden biz de size göstereceğiz. Can, kamerayı buraya koyman gerek olacak.
Neden?
Çünkü bunu yapacağım.
Tamam.
Dur, uzaklaş bir.
Arkadaşlar bir dakika uzaklaşacağız sizin için.
Bakın.
Sadece bir dakikalığına uzaklaşacağız. Biz hep şunu yapıyoruz.
Biz hep buradan atlıyoruz arkadaşlar.
Ve donkey de diyoruz.
Ve donkey diyoruz ama Habeş maymun da diyoruz.
Muzlu oralet de demiyoruz ama.
Ama bayağı komik gelebilir size. Kamera hala çekimde olduğundan bizi göremiyor olabilirsiniz ama yine de biz sizi görüyoruz.
Evet. Bir, iki, üç. Muzlu oralet, donkey, Habeş maymun.
Şimdi sırada ben varım.
Ben yaptım.
Bir, iki, üç. Donkey oralet maymun.
Ah.
Donkey oralet maymun dedim, gördünüz değil mi?
Ve siz Roset'e öğrenmek istiyorsanız benim, bana sorun çünkü ben de açabilirim. İlk buraya çıkın. Ve
Ben bir dakika, ben ben kamerayla birlikte donkey atlamayı yapmayı deneyeceğim.
ondan sonra ben deneyebilir miyim? Takla atarak.
Ka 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 kamerayla mı?
Hı hı.
Tamam. İlk önce ben deneyeyim. Bir, iki, üç. Donkey atlama muzlu oralet.
Düşürsün parayı.
Ah. Ah, kolum çok acıdı.
İyi misin?
Pek iyi değilim ama yine de iyiyim. Hadi kamerayı sana veriyorum. Kamerayı sana veriyorum, al.
Tamam bekle.
Al kamerayı sana veriyorum.
<sighs> Tamam kardeşler. İlk defa takla açacaksınız. Göreceksiniz nasıl takla atma görünecek. Ben düşersem o zaman öleceğim.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Tehlikeli hareketler yapmayın. İner misin şuradan?
Abi resmen burada.
Deniz hadi.
Oradan yatağa atlayacağım.
Abi ben burada kedimi çizmiş.
Yedik.
Bir, iki, üç.
Oo. Oha. Kardeşler.
Takla attınız.
Evet.
Ve benim kar... Siz futbol kartı seviyorsunuz. Burada benim ev sevdiğim kartlarım var. Ben Beşiktaşlıyım. Can sen?
Ben de Beşiktaşlıyım.
O Galatasaray. O Galatasaray.
Hayır Beşik, hayır takım değiştireyim. Beşiktaşlıyım artık.
Sen Galatasaray ne demişsin?
Ne?
Sen Galatasaray ile mi ne demiştin?
Beşiktaş.
Galatasaray salak. <laughs>
Galatasaray salak.
Galatasaray'sınız. Özür dilerim pek. O yüzden Bu arada şey, bizim arkadaşlarımız gitti de o yüzden söylemeyin, biz burada atladığımız Donkey.
Tamam, tamam veremiyorum merak etme.
Tamam mı? Tamam.
Ne dedin arkadaşlarımıza?
Arkadaşlarımızı bize bizim bizim ablamı bizim benim ablamı belki oradan oraya gittiğimizi söylemeyin. O zaman pek bizi örümcek öldürür. Örümcek bizi dövdü.
Örümcek bizi dövdü. <laughs>
Şimdi biz yarın da video yapacağız ama galiba galiba şey olacak. Galiba Roblox'lu ya da başka bir şeyle, bilmiyoruz. Bizi size söyleyemeyiz. Vallahi değil mi Can?
Evet, sürpriz olsun. Bir şey diyeceğim. O zaman çadır bu kadar olduğuna göre videomuzu arkadaşlarımız için kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, sizin için çadır yapmak için o kadar emek harcadı emek harcadığımızı şimdi görmüş oldunuz. Sizi seviyorum. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Ben